Kur'an'ın tertibi şudur. Kur'an-ı Kerim hem bizi sevindirir, cennet nimetleriyle gözümüzün önüne getirir, hem de Allahu Teala kafirlerin ve zalimlerin akıbetini anlatır. Ta ki biz kendimizi dengede tutalım diye, ibret alalım diye. Ümit ve korku arasında bir hayat yaşayalım diye. Ve bir insan da Allah muhafaza bu kısacık dünya hayatına tercihini yanlış yapsa, dünyaya saplanıp kalsa Allah diyor. Ee, Yunus altıncı ayette saplanıp kalsa, ahireti unutmuş bir şekilde yaşasa, Allah varmış, İslam varmış, hiç bunun umrunda olmasa bir insanın ve o insana cehenneme girdiği zaman kendisine bir kurtarıcı arayacak. Yani şey, herkese sataşacak böyle. Babam suçluydu, anam suçluydu, dedem suçluydu, akrabam suçluydu, işte hoca suçluydu, bana anlatmamıştı. Yani kendini temizlemeye çıkaracak. En son içlerinden bazıları diyecek ki ya bizi şeytan kandırmıştı, şeytan. Gelin biz bugün şeytanı kovalayalım. Şeytan bizi kandırdı. O bizi aldattı. O bizi yanlış yerlere koydu. Ve İbrahim suresi yirmi birinci ayette iki yüz elli yedinci sayfada Allah bu olayı anlatır. O şeytana gelip sataşacaklar. Diyecek ki Allah sana lanet etsin. Sen dünyada bizi kandırdın. Sen bizi gelecekle aldattın. Ölmeyecekmiş gibi bir dünyayı önümüze koydun. Şeytana sataştıklarına bakın, şeytan onlara şöyle diyecek. Kulaklarınızı iyi açın, iyi açın inşallah. Ve kâle şeytanu lemma kudiyel emr, Allah diyor. Artık kıyamet günü hepsi Allah'ın huzuruna gelmişler. İş bitirilmiştir. Ve o şeytan diyecek ki İnna Allaha va'adekum va'del hak ve va'adtukum fe ahleftukum. O şeytan yüksek bir yere çıkacak böyle. Diyecek ki ey insanlar durun durun. Durun durun diyecek. Ben size birkaç nasihat edeceğim. Birkaç söz diyeceğim ben size. İnna Allaha va'adekum va'del hakki ve va'adtukum fe ahleftukum. Allah dünyada bir söz vermişti. Bugün sözünü yerine getirdi. Ben de bir söz vermiştim size. Sözümde yalancı çıktım. O cehennem halkı diyecek ki sen doğru söyledin. Allah bir söz vermişti. Neydi söz? Kim iman etse, imanına bir şirk bulaştırmasa, elinden geldiği kadar Allah'a kendi kulluğunu aciziyet içinde ifade etse, gösterse onun için cennet var. Kim de dünya hayatına tapsa, İslam yokmuş gibi Allah'a şirk koşarak yaşasa ona da cehennem var. Bu da Allah'ın vaadidir. O şeytan diyor ki Allah bu vaadini yerine getirdi mi? Diyecek getirdi. Ve sonra şeytan diyecek ki فَأَخْلَفْتُكُمْ وَمَا كَانَ لِيَ عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ اِلَّا اَنْ دَعَوْتُكُمْ فَاسْتَجَبْتُمْ لِي. Ey insanlar diyecek. Ben zorla sizi kafir yapmadım. Ben zorla hiçbirinizi dinden çıkarmadım. Sadece biraz vesvese verdim kulaklarınıza. Hemen bana uydunuz. Hemen bana ita- itaat ettiniz. Şeytan diyecek ki kızacaksanız kendinize kızın. فَلَا تَلُومُونِ وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ. Bugün bana niye kızıyorsunuz ey aklı noksan insanlar? Allah dünyada vaatlerde bulunuyordu, peygamberler gönderiyordu, peygamberler konuşuyordu, alimler konuşuyordu, camide hocalar konuşuyordu ve bunların tamamı görünüyordu. Kur'an görünüyordu, kitap görünüyordu. Ama siz bunları bıraktınız, görünenleri.
Ben şeytan diyor, ben görünmüyordum. Sadece kulağınıza bir vesvese verdim. İşte sonra yaparsın. Zekat verdiğin zaman fakir olursun. Hacca gittiğin zaman malın biter. Namaz kıldığın zaman ticaretin kesada uğrar. Dükkanını beş dakika cuma namazına kapatsan işin gücün iflas edersin diye. Şeytan diyor ki ben sadece bir vesvese veriyordum. وَمَا كَانَ لِي عَلَيْكُمْ مِنْ sultan. Hiç üzerinize benim zorlayıcı bir gücüm yoktu. Sonra diyor ki فَلَا تَلُمُونِ. Bugün bana niye kızıyorsunuz? وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ. Kendi akılsız kafalarınıza kızın. Yani demek ki insan sadece suçu şeytanda aramayacak ha. Suçu insan bazen kendinde arayacak. Bakın bir misal anlatırlar. Konu anlaşılsın diye anlatıyorum. Diyor ki şeytanlardan bir tanesi bir gün ya dedi ki ben bugün kimseye kandırmayacağım. Hiçbir Müslümanı eziyet etmeyeceğim. Aldı böyle yükünü bir yerde oturdu ağacın altında. Baktı ki bir tane affedersin inek yavrusu. Ne diyorlar, buzağı mı? Bir buzağının boynunda bir ip dolanmış, boğulmak üzere inek. O şeytan ona acıdı, dedi ya ben bunu bir açayım dedi ya. Yazıktır bu hayvana dedi. Gitti onun boynunu açtı. O buzağı da koştu. Boynu açıldığı zaman ipi çözülünce koştu. Gitti baktı ki o e, annesi, o bir kadın onun annesinin sütünü sağıyor. Yani buzağı bağlamış kadın sü- sütünü sağıyor ineğin. Ondan sonra bir anda kendini koştu böyle annesinin memelerine yapıştırdı o buzağı. O süt döküldü. on on beş litre sütün tamamı döküldü. O kadın tabii çok üzüldü. Vay be dedi, o kadar saattir uğraştım. Bu buzağı geldi benim bütün sütümü helak etti. O kovayla buzağının kafasına vurdu, vurdu, vurdu. Buzağı öldü. O inek baktı ki yavrusu ölmüş. O da bir tekme attı kadına, kadın öldü. Ana kaç ölü etti? Kadın öldü, buzağı öldü. O inek ona bir tekme attı kadına, kadın öldü, buzağı da öldü. O adam geldi baktı ki hanımı ölmüş, inek onu öldürmüş. O tüfeği getirdi, bir tane ineğe vurdu, inek de öldü. Kaç ölü etti söyleyin? Üç. Ana tüfek sesleri gelince kızın babası geldi. Yani kayınpeder. Baktı ki adamın kocasının elinde tüfek var. Kızı yerde atıyor. İnek ölmüş, buzağı ölmüş, süt dökülmüş. Herhalde dedi ki benim bu damat cinnet geçirdi dedi. Tak bir tane sıktı ona, damat da öldü. Kaç etti? Dört. Dört ölü etti. Şeytan israte sözde. Ondan sonra gürültü patırtı olunca o çocuğun babası geldi ki baktı ki babası ölmüş, anası ölmüş, inek ölmüş, buzağı ölmüş, süt dökülmüş. Baktı ki kimde? İşte kayınpederinde şey var. E, tüfek var. Herhalde dedi ki bu beni ana babamı öldürdü. Aldı o da ona bir silah sıktı, o da öldü. Kaç etti? Beş. Beş tane ölü var. Ve sonra derken tam tamına on dört insan o gün birbirini öldürdü. on dört insan. O köyün bazı akıllıları geldi. Köyün bazı akıllı insanları. Yahu dedi ki durun. Bütün köyü öldüreceksiniz. Bir bakalım bu olay nedir? Nereden kaynaklandı? Sebep nedir diye.
Bir de baktılar ki ortada suçlu yok, suçlu yok. Hep hepi topu bir buzağı yapmış bu işi. Vallahi dediler ki lanet gelsin şeytana, tö şeytana. Şeytan bizi kandırdı, şeytan bizi aldattı. O şeytan şimdi bir anda ortaya çıktı. Ya dedi ki Allah aşkına şu an benim ne suçum var burada dedi. Ben hepi topu bir iyilik yapmak istedim dedi bu buzağıya. Ben ne yaptım dedi. Yani insan sadece burada şeytana laf atmayacak. Anladınız mı misali Allah'ın izniyle? Sadece şeytana laf atmayacak. Öyle insanlar vardır ki içimizde. Nas suresini okuyorsun, Nas suresi. Allah diyor ki minel cinneti ve nas. O şeytanlar insanlardan da oluyor, cinlerden de oluyor. Öyle insanlar var ki bizim içimizde şeytana pabucunu ters giydirir muhteremler. Onun için başımıza bir olay geldiği zaman tabii ki asıl suçlu şeytandır. Ama sadece o değil. Bu, bakın kardeşlerim, ben buradan size gür bir sesle diyorum, bu İbrahim suresi yirmi birinci ve yirmi ikinci ayeti. O şeytan sakın kıyamet günü bu vaazla bize gelmesin. Sakın şeytan demesin ki ben sizi az bir vesveseyle kandırdım. Bu dünya hayatını aklımızı başımıza alalım. Bak Recep amcamız öldü. üç beş gün önce bizim yanımızdaydı, bizim içimizdeydi. Birkaç gün sonra bu sıra hepinize gelecek. Hiç uzak görmeyin bu işi. Hiç uzak görmeyelim bu işi. Ve bu dünyada daha ölüm gelmeden Rabbinizle barışın. Rabbimizle barışalım. Bugün patronla ara iyi, işçiyle ara iyi, komşuyla ara iyi. Allah'la sen ara nasıl? Eh işte, eh işte olmaz ki. Asıl seni yaratan, sana nimet veren, sana göz veren, sana kulak veren, seni ağlatan, sana kar yağdıran, sana yağmur yağdıran, anne karnında dokuz ay dükkan olmadan seni besleyen Allah Celle Celaluhu, ne kadar insan ona hamd etmesi lazım, ne kadar şükretmesi lazım.